Nasıl yapacağım, ne yapacağım, ayarlayacağım ben bu işleri hiç bilemiyorum ki.
Cuma, Cuma.
Ay ne oldu lan?
Bana şu afilli şiirlerden lazım.
Üzeyir. Şimdi bak dost acı söyler. Ben söylemedi demeyeyim, ben söyleyeyim şimdi. Bu Bahar'la bu iş olmaz be ya. Vallahi bu aşk sana göre değil arkadaşım. Bu bahar o beklediğin yazı getirmeyecek sana. Yani o hep önün kış senin yağışlı, ben sana söyleyeyim. Mukaddes ablanın kızı var böyle şaşıydı, onu böyle düzelttiler. Biraz hafif şehla ama sana yakışır, al o kızı. O kızı al sen o kızı al. Hadi.
Ya neyi alacağım ben kardeşim? Deli misin sen ya? Ben mektup istiyorum kardeşim.
Ah, ama yanar dönersin sen de be oğlum. Allah Allah, iste kızı iste kızı dedin, gittim istedim. Şimdi mektup mektup diyorsun. Ne mektubu ya? Mektup falan yok. Yırt at, bitti bu işler.
İyi tamam, ben kendim hallederim işimi.
Dur be ya, nereye gidiyorsun sen hemen? Ne konuya bağladık mı acaba? Nereye gidiyorsun sen? Tamam mektubu ben yazarım ama mektubu kesinlikle sen verme. Vallahi Niko görürse var ya cinayet sebebi öldürür seni vallahi. <laughs> Hadi sen öldün gittin, kendini acımıyorsun da koskoca mahalle muhtarsız mı kalsın be ya? Ben her görüş gününde ona don falan mı götüreyim yani? <laughs> Yapma Allah'ını seversen ama mektubu ben veririm. Sen şey yapma tamam.
Benim verdiğimi söyleme ama.
Seyri, olur mu öyle? Meçhul bir senin hayranından geldi bu diyeceğim.
Ha.
Öyle işleyeceğim, öyle güzel işleyeceğim ki bari hiç merak etme sana platonik aşık olacak. Eğer gece rüyasında diyecek ki aa bana aşık olan o adam kim acaba, kim acaba diye hallenip hallenip uyuyacak.
<laughs> Vay kardeşim benim ya. Oh, oh. İyi o zaman bunları ben sana mı vereyim? Nasıl yapalım?
Tabii tabii geç içeri, yeni mektup yazalım biz. Geç sen içeri, geç hadi bakalım. Hadi içeride yazalım. Sen bir de nar suyu sıkıp getirseydin şimdi ay. Bu Üzeyir'e çok ayıp oluyor be ya. Vallahi acıyorum ben bu çocuğa da. Ben Bahar'ı o kadar sevmiyorum ki be ya. Neyse ben nişan aşamasında Cevdet Bey'den bir şekilde paraları indirince ona dedim ki kusura bakma be ya. Vallahi ben seni sevmiyormuşum Bahar. Gerçekten seni seven Üzeyir'miş. Artık herkes seven sevdiğine kavuşsun derim. Hatta sevaba bile girerim be ya.
Hayırdır Cuma?
Sana mektup yazdıydım ya, çok beğenmiştin. Bir tane daha yazdım senin için.
Bahar! Kimmiş gelen kızım?
Benim anneciğim benim, anneciğim benim.
Senin niyetin ciddi mi?
Ciddi olmaz olur mu? Benim niyetim çok ciddiyim ben tabii ya. Evet, ciddiyim.
O zaman sen gel. Cici babamdan, annemden iste beni, ha?
İçerilerse hemen isteyin, vakit kaybetmeyelim ya. Vallahi sözde takarız ha.
Yok, önce ben bir konuşayım, sen yarın gel.
Tamam, yarın akşam mı?
Gündüz. Gündüz daha kolay olur.
Gündüz geleyim, kimle geleyim?
Yalnız gel.
Yarın geleyim, gündüz geleyim, yalnız geleyim. Sen de bunu yalnız oku o zaman. Sevgiler, kalpten kalbe.
<laughs>
Yalnız geleceksem çiçek, çikolata falan onları ayarlarım.
Tabii, tabii.
Tamam ben de onlar. İnşallah bunun sonu hayırlı olur. <laughs> Görüşmek dileğiyle. Ağacım.
Sen gel, sen yalnız gel de seni elimden kimse alamasın Cuma.
Uf, hadi bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Gelini öpebilirsin.
Hoş geldin Cuma.
Hoş bulduk Bahar'ım, seviciğim. Marika annemle Cici babam evde mi bak ama?
Ha evde evde. Gel. Geç sen.
Hayırlı uğurlu olsun. Bak sana çiçek çikolata yaptım. Bahar'cığım kusura bakma ayakkabılarla girdim böyle ama olsun yani böyle özel günlerde adettendir ayakkabılarla girilir ama Marika ablam titizdirdi Marika. Annem nerede babacığım, anneciğim? Aa, neredeler onlar, kimse yok mu evde? Kim var evde bakalım? Ha?
Haydar var. Seni Haydar'la tanıştırayım.
Aydar mı Aydar? Nereden çıktı şimdi Aydar be? Şeytan oldu. Ne yapıyorsun sen acaba, şaka mı?
Yo. Bununla işim yeni başlıyor. Seninle de.
Aa, anladım. Bu sizin geleneklerden değil mi? Damada evlenmeden önce gözünü korkutuyorsunuz falan. Ay vallahi ben geleneğe göreneğe çok meraklıyımdır. Ne gerekiyorsa yapın. Bunu istiyorsan bir yumuşak...
Lan sen kim oluyorsun da bana aşk mektubu yazıyorsun lan? Ha? Neyin peşindesin?
Kim ben sana aşk mektubu, ben onu ben lütfen rica ederim, ben neyin peşindeyim, ben neyin peşinde olacağım? Ben aşkın peşindeyim Bahar'ım.
Aşk ne?
Lan! Harbi mi lan bir dakika? Ne yapıyorsun ya gerçekten mi? Sen ne yapıyorsun Bahar bana be ya? Ben seninle evlenecektim, mutlu bir yuvamız olacaktı. Belki boy boy çocuklarımız olacaktı. Sen benim duygularımla mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun harbi harbi vuruyor musun sen bana? Hiç mi yol yok be? Bu işin böyle kağıt üstünde de olsa hiç halledemeyecek miyiz biz bunu? Ha, gerçekten bak bunu böyle resmi evrak bana yeter yani. Ben sadece cici babamla aramızda...
Lan kaçma lan!
Ne yapıyorsun lan? Allah belanı versin deli!
Lan!
Lan!
Lan bırak!
Allah belanı versin!
Lan Cuma!
Dur!
Yaktım seni! Lan! Cuma!
Bahar Allah'ını seversen lütfen. Lütfen bak Allah'ını seversen diyorum.
Kaçma!
Çok yoruldum.
Kaçma!
Gel bunu konuşalım. Kaçma! Ne yapıyorsun lan? Ben yaşlı bir adamım. Bıraksana kızın peşimi ya. Allah'ın sevdiği kulurum.
Kaçma! Kaçma!
Kaç şiddeti hayır.
Ya!
O çikolatayla çiçek haram zıkkım olsun sana inşallah.
Ya!
Edebimizle istedik ne yaptık lan? Allah belanı versin.
Geberteceğim seni Cuma! Geberteceğim seni!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.